Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta oynayacağız işte. Arkadaşlar şu an ben YouTube'a yeni başladığım için çok bilmiyorum. Ama <laughs> Brawl Stars biliyorum. Şimdi arkadan arkadaşım konuşuyor da. O yeni şey. Yeni gelmiş. Ne diyor? Hasar gören düşmanlar 2 saniyeliğine görünür olur. Oo. Ben bunu alacağım. Böyle kalsın. Bunu alsın. Hadi bakalım. Yeni geldiği için onu aldım arkadaşlar. Yani. Şimdi bölüm nasıl onu görmeniz lazım. Oo, biraz iyiymiş de. Yani. Çık koyayım da şuraya. Anna kalkmış bu. Yeni gördüm. Arkadaşlar bir kişi öldürdüm. Bak onu öldürsünler. Adamsınız. Hadi hadi, kolaydır. Kolaydır biliyoruz. Tekrar şu kısımları koyayım da. Adamsın Colt. Arkadaşlar şu anda bir savaş kutu geldi. Lütfen karakter çıksın. Hiçbir şey çıkmadı. Aa, 10 tane şey. Güzel güzel. Rabi uçabilirim. Zaten hiçbir şey olmuyor ki. Arkadaşlar bu mücadele geçmem lazım benim. Mücadele de bu. Güzel. Güzeldir yani. Ehlik. Bir takım. Oo, iki kişi aynı anda gitti. Yenilik bence. <laughs> İki kişi aynı anda gitti çünkü arkadaşlar. Hadi. Vursana. Ela. Ela ela ela. Ya oynasana kardeşim.
Arkadaşlar şu anda adam bot galiba. Oyunun yeni başlamış olabilir. Çünkü böyle oynayan adamlar bot. Mesela samana vuruyor. E kardeşim oyna. Ama emojiye şey gelmiş. Yeni görüyorum ben. Lan öleceksin öleceksin. Ya böyle botluk görmedim hayatımda. O adam üstüne zıplayacak. Öldürecek. Demedim mi? Demedim mi? Hadi öldürürsün. Ya! Adam oynamayı bilmiyor. O yüzden. Bak şu. Bak şu. Arkadaşlar yenildik galiba. Yenilebiliriz yani. Ah. Arkadaşlar şu anda bizim takım çok kötü zaten. Oynamayı bilmiyorlar ki. Ya Piper'ımı alayım şuradan. Yükseltmeyeceğim. Para kasacağım biraz. Para yok kardeşim, para yok. Fakiriz, fakir, fakir. Akıllı ol ya. Bak yine bot. Aa bak güzel. Az canlı birisi gelsin. Oo efsane. Arkadaşlar bu ne ya? Birebir kaldık. Git sen. Oh, wow, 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 wow. Öldük ya. Arkadaşlar adamlar hep Brawl Pass alıyorlar. O yüzden hep yeni karakterleri alıyorlar. Mesela şu Fang. Fang eski şey. Ama bak Fang'i öldürememişiz orada.
Gel bakayım buraya. Uf, güzel öldürdük arkadaşlar. 1-1 bunu yenmemiz lazım. Güzel oynamamız lazım. Arkadaşlar şimdi adamlar pusu yapmış. Ya of, adam ya özel gücünü kullandı arkadaşlar. Brawl Pass kesinlikle aldı bu adam. %100. Bence kaybettik arkadaşlar ya. Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Mike amcayla oynayalım biraz. Dynamike amcamız. Buradan bir sesler geliyor ama. Evet arkadaşlar oyunun bir şey oluyor ama. Ya arkadaşlar şu Surge var ya. Çok sinir bozucu. Surge olmasa yenmiştik orada. Bizde Surge var da. Kötü yani. Hadi ya, yenmemiz lazım. Güzel oynayın, güzel güzel. Bak Tik. Tik sen iyi oynuyorsun da. Şu Surge yani. Evet. Tik yine öldürdü birisini. Uf, erkek yine. Hadi sen de ona vur. Adamsınız ya. Güzel oynuyorlar. İki tane yukarıdan oyuncu ama. Yes. Evet arkadaşlar yendik. Yine savaş kutusu geldi. Savaş kutusu ne istiyor bizden? Spinner ya. <laughs> Çok sıkıcı ve kötü bir bölüm. Gerçekten Supercell bu bölümü nasıl yaptın sen ya? Çok kötü. Arkadaşlar. Çok sıkıcı. Çok iyi öldürdük arkadaşlar. Ama oradaydı.
Yes. Yeniyoruz arkadaşlar, yeniyoruz. Bak şu eve. Eve gitti galiba.
Merhaba. Orası da buradaymış. Oyun oynuyor.
Evet. Arkadaşlar.
Yok hadi.
Hiç savaşı sevmiyorum ya.
Anahtar yokmuş. Anahtar yokmuş oğlum. Anahtar yokmuş.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şu anda birisi geldi de.
İçeri gir oğlum içeri.
Arkadaşlar ya. Yenileceğiz galiba. Ama zaten çok ses. Yenildik arkadaşlar, yenildik. Üçlük atarsa yenildik. Arkadaşlar. Ne? Uf, maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Güle güle. Bay bay.